Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size bebeklerin doğumdan sonra yaşadığı ataklarla ilgili neler yapabiliriz biraz bunlardan bahsedeceğim. Bebeklerimiz doğduktan sonra belirli dönemlerde ataklar yaşıyor ama diş kaşıma döneminde bu atağın seviyesi biraz daha yükseliyor ve beslenme ile uyku rutini de maalesef bozuluyor. İşte bu süreçte neler yapabilirsiniz? Şimdi onu anlatacağım size. Diş kaşıma döneminde diş kaşıyıcı kullanabiliriz ama sadece diş kaşıyıcı bize yeterli gelmiyor. İşte bu noktada pedagogların önerileriyle tasarlanan TOi TOi'nin mini serisi bebeklerin erken dönemdeki 3 duyusunu birden destekliyor. Dokunma, işitme ve tatma noktasında aynı anda destek sağladığı için bebek rahatlıyor. Diğer taraftan TOi TOi'nin mini serisini diş kaşıma döneminden sonra okul öncesinde de yine bebeklerin duyu bütünleme sürecini desteklediği için de keyifle kullanmaya devam edebilirsiniz. TOi TOi'nin Milestone koleksiyonu ile ilgili sorularınız olursa eğer bana ya da Toi Toi'ye yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.